Merhaba, ben Bahri Usta.
Duayen şeflerimize plaket töreni, daha sonra da Sayın Profesörümüzle birlikte pilav açma törenimiz olacak.
Ee, yirmi sekizinci Mengen Uluslararası Aşçılar ve Turizm Festivali bu yıl olduğundan daha muhteşem, daha görkemli ve daha güzel bir şekilde geçiyor.
Daha sonra da devam edeceğiz. Jüri şimdi yemek yarışmasına başlayacağız. Evet, duayen şeflerimize plaket takdim için duayen şeflerimizi takdim ediyorum.
Geç-, geçtiğimiz yıllara bugünü kıyasladığımızda yani bu yıl daha bir aktif, daha bir kalabalık, daha bir yoğun ilgi var.
Raşit Doğruer, Ali Ersöz, Mustafa Kayahan, Coşkun Eker, Remzi Altunyıldız, Erol Çelik, Ahmet Arslan. Hızlı şekilde sahneye almak istiyorum.
Gerek, e, yöresel yemekleriyle, gerek genç aşçılarıyla, gerek, e, Mengen Aşçılık Lisesi'nin yetiştirdiği de kıymetli öğrencileriyle Mengen Türkiye'nin adeta bir göz bebeği.
Evet, Raşit Doğruer, Ali Ersöz, Mustafa Kayahan, Coşkun Eker, Remzi Altunyıldız, Erol Çelik, Ahmet Arslan. Duayen şefler için. Bu arada İzmir Aşçılar Derneği,
Bolu Muhtarlar Derneği Başkanı İlhan Çalışkan, Mengen Aşçılar Festivali Mengen'in ve Bolu'muzu Türkiye'ye, hatta dünyaya tanıtmıştır.
evet, toplu fotoğraf verelim. Yemek jürisinde olanlar da akşam e, takdim edilecek.
Ben burada emeği geçenlere hepsine teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Pozumuzu veriyoruz. Evet.
Fırsat buldukça biz her sene katılmaya çalışıyoruz.
Başkanımız da geldi. Bir poz daha alalım.
Bir gururumuz diye düşünüyorum Bolular için, Bolu aşçıları için.
Evet. Son olarak.
İsmim Raşit Doğruer, Boluluyum, Mengenliyim. Ee, lakabım da Deli. Deli Raşit diyorlar. Bilmiyorum ki birkaç tane delici işler yaptım bunun için. <laughs> bin dokuz yüz elli dört senesinde bu mesleğe başladım. Şu anda e, dünyada seksen altı ülkeye dolaştım. on ülkede çalıştım. on ülke ayrı ülke. Almanya dahil, Kazakistan dahil, Kiev dahil, e, Azerbaycan dahil, Suudi Arabistan, Riyad, e, Ürdün, Ürdün, Suudi Arabistan Kralı'nın sarayında kaldım baş aşçı olarak. İstanbul Hilton'dan emekli oldum.
İsmim İsmail Kaplan. Mengen Bolu doğumluyum. yirmi beş yıldır aşçılık yapmaktayım. Her sene festivale geliyorum. Bu sene festival daha organize olmuş şekilde yapılıyor. İnşallah bundan sonra yeni başkanımız Salih Bozkurt ile daha iyi olacak, olacak diye düşünüyorum. Sağ olsun e, Zeki Başkanımız da bu konuda bize. E, Zeki, e, Zeki Başkanımız Aşçılar Federasyonu Başkanı. Bu konuda bize çok destek oluyor ve bu seviyeye geldi. İnşallah bundan sonra daha iyi olur diye düşünüyorum.
Ben Borhan Erten, bin dokuz yüz doksan bir doğumlu Bolu Mengenliyim. E, şu an Ankara Hilton Oteli'nde çalışıyorum. E, Başkent Aşçılar ve Turizm Birliği Derneği bünyesinde Genç Aşçılar Kolu'nda bulunmaktayım. Ayrıyetten bugün festivalimiz vardı, Mengen Aşçılar Festivali. Festivalin yanı sıra Genç Aşçılar Yarışması vardı. Dernekler yarışıyordu. Ha, biz arkadaşım Fatih Nazlı ile dernekleri kendi derneğimiz yarışmış adına, derneğimiz adına yarıştık.
Ya gururluyuz hani bu yaşa geldik, büyüdük. Yani aşçı olmak çok güzel, yemek yapmayı seviyoruz hani. Ya bizim için bir meslek değil, sanat olarak görüyoruz biz aşçılığı.
Fatih Nazlı, bin dokuz yüz doksan iki Ankara doğumluyum, Mengenliyim. Ankara'da Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nde çalışmaktayım. Aşçıyım aynı zamanda. Turizm otelcilik mezunuyuz arkadaşımızla beraber. Burada bugün Mengen Festivali var. Önemli olan burada Mengen'imizin adını duyurmaktı. Mengen için bir şeyler yapabilmekti. Biz de yani buna bir katkıda bulunduysak bizim için ne mutlu diyoruz.
Merhabalar, biz Ankara'da Volkswagen, Klasik Volkswagen grubunuz T iki ve T üç olarak Ankara'dan geldik. Aşçılık Festivali'ne dahil olmak için hem sizleri görmek hem kendimizi burada buraya ait hissetmek için. Ee, daha fazla grubumuz var ama biz yine hep beraber hareket eden e, altı arkadaşız. Yarınki offroad yarışları var. Oraya da iştirak edeceğiz. Bu kapsamda pilavınızı yedik, ayranınızı içtik. Emeğe geçenlere teşekkür ederiz.
Bolu'da ne var ne yok?
bir, iki, üç. Bolu'da ne var ne yok? bir, iki, üç. Bolu'da ne var ne yok?